21 Ekim ile 27 Ekim arasında yatırmış olduğunuz Monokripto üzerinden yatırmış olduğunuz yatırımlarınıza çekiliş hakkı kazanıyorsunuz biliyorsunuz. Şimdi hep beraber onu çekeceğiz. Bilet numaraları 300.000 ile 330.203. Bugün ayın kaçı? Bugün 31 Ekim 2024 değerli arkadaşlar. Haydi herkese bol şans. Önce 5000'leri çekiyoruz. Ondan sonra 50.000 çekeceğiz. Ondan sonra bir tane de 100.000 liramız var. Haydi bol şans. İlk 50 isim geliyor. Get numbers diyorum. Kazanan arkadaşlara tebrikler. Şurada görmüş olduğunuz ilk 50 bilet numarası 5000 lira kazanmıştır. Alt taraftaki 10 numara ise bunun yedekleri. Sırada ne var? Sırada 50.000 liralık biletimiz var. İki tane sayı çıkacak. Bir tanesi asıl kazanan, bir tanesi de yedek olacak. O zaman izninizle 50.000 liralık bileti çekiyorum. 50.000 lira bakalım kime gidecek. Hazır mıyız? 5, 4, 3, 2, 1. Herkese bol şans. 30, 24, 82. 30, 24, 82 numaralı bilete tam 50.000 lira vurmuştur. 31, 83, 16 ise bunun yedeğidir. Kazanan arkadaş buradan bilmiyorum. Tebrikler. Umarım güle güle harcar. Sıra geldi 100.000 liralık büyük ödüle. Bugün ayın 31'i. İki tane numara çıkacak. Üstteki asıl kazanan olacak. Alttaki ise yedek kazanan olacak. Tekrardan bol şans. 100.000 liralık bilet geliyor. 5, 4, 3, 2, 1. Bol şans. 32, 70, 44. 32, 70, 44. Burada mısın? 32, 70, 44. 32, 70, 44 numaralı bilete tam 100.000 TL isabet etmiştir. Güle güle harcasın. Bu alttaki de 31, 36, 50 ise onun yedeğidir arkadaşlar. Diğer çekilişlerde herkese şimdiden bol şanslar. Kazanan arkadaşlar da tekrardan tebrik ediyorum. Güle güle harcasınlar.